Tamam. Videoya da başladım. Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Yanımda Cem var. Ciğerim. Ses çıkardım.
Five Nights Freddy's oynuyoruz.
Aynen. Bir kere denedik. Yani ben denedim. O gerçi neyse. Sadece görüyor. Oyundaki şeyleri görüyor.
Ben de indireceğim.
Ee, new game. Şimdi niye yeni oyuna baş... Ha. Help on. Okay. Freddy Freddy Freddy
Bu pizza restoranıymış, onu anladım ben.
Bura pizza restoranıymış. Vay güzel. Pizza.
Biz neyiz onu anlamadım. <coughs> Heh.
Okey. Şimdi nasıldı oyun? Şimdi bir kameralara bakabilecek bir tablet. Tabletimiz var oyunda şu an.
Kapılarıyla üstüne getirerek mi kapatıyorsun?
Evet, doğru basıyorsun. Böyle kapanıyor.
Adam yani bir tuşla yapıyordu sanki de. Tuşlarla da olabiliyor yani.
Artık.
Sanırım. Hepsini deneme yani.
Abi ben bu adamı çok, çok tutayım bence ya. Dur. Çünkü dikkat dağıtıyor pezevenk. Pizza mı ne istiyormuş pezevenk? Şimdi hadi bismillah. Birden başladık. Bir be.
Tamam.
beş çok korkunç.
Bunlar burada soruyor. Bu arada geç bir.
yedi.
Ha buradan sanırım tilki çıkıyor.
Geç. Buradan aynen.
bir C. Hayır bir C.
bir C, bir C, bir C. Buradan.
Aynen buradan çıkıyor.
Buradan çıksa nereye gider? iki A'ya gider direkt. Buradan çıkayım.
Yok direkt koşuyor lan koridorda bildiğin gördüm.
Hadi. Koşuyor ama direkt iki A'ya gider.
Aynen.
Yani üçe gidecek kadar salak değildir. Ya da ne bileyim yediye gitmez yani. Zaten yediye gider.
üçte ne var abi?
yediye giderse çıkış yok.
üç ayrı bir kafada yani.
beş gece hayatta mı kalmamız gerekiyor?
Kızlar soyunma olan. Aynen abi. Five Nights diyor beş gece. beş gece Freddy ile. Tövbe. <coughs> Hocam hareket eder misiniz? Bizde tırs almaz.
Buradan tilki çıkıyor diyor ya.
Ama Emre korkunç oyun dedi de yani. Pek tırsamadım ben nedense.
Aslında var ya, Silent Hill indireceğiz kanka, tamam mı? Acayip bir şey. Steam'de bakabilirsem bakarım bir ara.
<sighs> Abi kamerayı açar şey, açmaz. Bakacağın ilk kamera bir A olsun yani.
Hepsi bir adam çıkıyor değil mi? Ya bir, bir C hariç diğerleri bir adam çıkıyor.
Ha.
Bunun kafası, ya bunların kafası dönmüş lan bana doğru.
Ya sana doğru mu?
Bana doğru dönmüş. Hepsi dönmüş oğlum. Ama
Bu bir işaret filan. <laughs>
dört A'ya dört B'ye baktım, bir şey yok. iki A iki B'ye bakıyorum şu an. Buralar temiz.
Abi bir A'ya bakar mısın?
bir A'ya baktım. A. Bir şey dedi, it is dedi. E, it is dedi, bir şey dedi. Gerisini okuyamadım.
Bir C'ye de dikkat et yani.
Abi bir C'ye bakmak istemiyorum ya.
Şimdi kapat bir kamerayı. Bu kadar fakir bir oda olamaz.
Abi örümcek ağ falan var.
Televizyon değildir inşallah.
Nasıl bir... Ben ne biçim pizzacıyım ben?
Abi örümcek ağı var masanın altında, ne diyorsun sen?
İşte onu diyorum ben de zaten.
Hocam bir A'ya bakar mısın?
Bir A'ya bakıyorum. Bir A hala aynı. Bir B. Bir B de temiz. B.
Şey.
Ha bunlar geri dönmüş. Bak görüyorsunuz değil mi? Az önce bana bakıyor pezevenk.
Aynen aynen.
Ses geliyor lan.
Şimdi bir C'de şey olması lazım bak. Şu aralık var ya, siyah bir şey.
Ha.
Oradan önce bir göz çıkaracak, sonra kafasını çıkaracak, sonra kendisi çıkacak.
Hmm.
A'ya bir bak. Ya bunlar niye hareket etmiyor? Adam o kadar cenabetsiz ki bırakmışlar artık. <sighs> Ama abi yaratığın yüzünü görünce, yaratık demişim her neyse.
Ben buna ikisi açtım. Abi biri yanıyor. Vay. Abi power falan bitiyor kanka.
Discord.
Niye bitiyor ki? Ben bir şey yapmıyorum. Niye bitiyor?
Sen bir kameralara bak bence o bitmeden.
Bir A. Abi gitmiş. Hassiktir. Nerede? bir B'de. Of. bir C. Asiktir. Orospu çocuğunu gördüm.
Aa bak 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 tilki.
Evet koşmuyor abi.
Abi o tilki. Hayır hayır. O şimdi oradan çıkacak temelli, oradan koşarak gelecek. Onun orada olmadığını görünce hemen iki A ya da iki B'ye bak.
Merhaba.
Ha iki A'ya bak. Şu koridordan koşuyor abi iki A'dan.
Hmm. Animasyonu iki A'da yapmışlar.
Hocam koş neyse ya. Koş. Abi yürü.
Sen bir tavşana da bir baksan sevineceğim.
Nasıl bu ne ya? Bu ne? Mavi mavi.
Abi dikkat et.
Oğlum hala bir C'de.
Sen tavşana bak diyorum ben. Oğlum tilkiye bakayım derken tavşanı unuttum.
Aynen. Tavşan hala bir B'de.
Bir A'ya bak.
Bunlar sağlam. Orkun'da dördü de etrafta dolanıyor.
Oha.
Abicim koşup geleceksin mi? Bu hala bir B'de değil mi? Aynen. Bunlar ikisi de burada mı? Bir dakika.
Abi sol alta bakar mısın yüzde kaç? <laughs> Demin otuz birdi. <coughs>
Evet. yüzde otuz birin şerefine. Aa siktir geliyor sol taraf.
Kapıları şey yap. Durmadan ikisine de bak. Ha, kapatma.
Ha.
Yüzünü gördüğün an kapıyı kapat.
Işık açık kalsın mı?
Abi iki yöne de bak. Sadece oradan gelecek diye. Diğer taraf.
Tablette sol taraftan gelecek.
Aynen. <laughs> Bence de. Çünkü hepsi oradan geliyor.
Tavla niye gidiyor oğlum?
Azıcık sağa da bak yani.
Kapanma kapanma. Yes. Yes. Fuck you.
Şu kameralara bak. Tavşan orada değilse aç kapıyı.
iki B'de tavşan yok. Ha burada. It is you mu ne? What the fuck? Abi senin İngilizcen kaç?
<laughs> Aç şimdi kapıyı. Kapıyı aç.
Abi açmak istemiyorum.
Abi açar mısın? Yoksa onlar inadına gelecek ha. Elektrikler kesilecek falan.
Hala orada.
Allah Allah. Gitmesi lazım. Işığı yanıp açıyor. Bilmiyorum.
Onu anladım.
Hala orada mı?
iki B'de görünmüyor abi adam.
A'ya bak. Abi tilkiye bakar mısın?
Ha siktir tilki geliyor. Ama kapıyı mı kırmaya çalışıyor?
Abi sağ tarafa da bir bak yani. Tilki oradan da gelebilir. Kapat. <laughs> Tırstım. Kapat. Abi tilki direkt içeri dalıyor yani. Kapat o yüzden yani.
Kapatıyorum.
Abi yalnız yakaladım.
İşte ben dedim kapıyı açıp kapatacaksın sürekli.
Şöyle durayım.
O olmayınca böyle elektrik kesiyorlar. To- komple geliyorlar.
Vallahi çatal bıçak sesi geliyor. Yemek yiyecekseniz ben gideyim.
<laughs> Geçtik mi? Hı?
Bir saat ilerlemişiz. Anasını avradını. Bir de mutlu oluyor bizimkiler.
İkinci gece.
Oo yes, ilerledik.
Güzel.
Alırım bir daha.
Hayatta kaldık. Tamam.
Tamam. Şimdi burada başka bir alandaysak var ya ne küfür ederim.
Bak dediğimi
Üç tane kapı var.
dediğimi uygula abi. Yani yaratıklar yüzünü göreceksin, kapıyı kapat. Sürekli kapıyı tutunca şey elektrik kesiyorlar, geliyorlar.
Tamam. Açıp kapat, açıp kapat. Evet. Hadi gel. Hadi lan sus, açıl telefon.
Bir şeyde bak.
Fare, fareyi görüyor musun şu an?
Evet. Yani şeyde bak yani kameralar.
Abi bir A'da tavşan yok. Bir dakika.
Civciv yok.
Ha bir B'de okey.
Chico. Aa, abi
Abi iki A'da koşarken geldiğini gördüm, tamam mı? Çok güzel animasyon yapmışlar. Helal olsun. Vay güzel.
tepkin yine harikaydı bu.
Bakayım. Bunlar hepsi bana bakıyordu var ya. Üf. Bak şunun kafası düzelmiş bana bakıyordu. Bana bakıyordu. Şu bir şey olmuş bana bakıyordu. Hepsi bana bakıyordu. Huu. Nerede o? bir B'de mi hala? Merhaba. Bu ne ya? dört A'da kablo mablo geçiyor. Bir şeyler oluyor.
Valla şu ana kadar Chico'yla bir sorunumuz olmadı.
Ben hala bir B'de. bir A'ya bakıyorum abi. Okey.
Bence her gece bunlar değişiyor. Yani saldıran yaratıklar.
Ah. Ne bu abi? Kız tuvaletinden mi gelecekler abi?
Neden kızlar tuvaleti? Ben de onun ibretlik tespit yaptık.
Tam tam diri tam tam diri tam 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 diyor.
Tilkiden tırsıyorum.
Sen duyuyor musun oyun sesini? Duymuyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Belki sesi açsam duyarım da istemiyorum. Hani ben açsam.
O sesi, sesi yükseltiyorum öküz gibi. Ananın. Lan! bir B gitti. Abi bütün kameralar gitti. Bir dakika.
Sen hazırda ol.
Aa.
Ben hazırda mı olayım?
Hazır ol demedim. Arada yine kameralara bak.
Abi bakamıyorum ki, kırdılar.
Kırdılar. Hı, baş...
Kırdılar.
Abi iki A iki B'ye falan bak.
Abi üçte. Şu an üçte. Bizim fena ayı aslında gitti.
O zaman bak üç sol tarafa yakın bak.
Aynen sol tarafa yakın. Sen öyle bir düşünüyorsun ki sanki direkt sol taraftan gelecekmiş gibi.
Abi hepsi oradan geliyor şimdiye kadar hepsi <laughs> oradan geldi. Çok saçma yani bir odaya iki koridorla gelinmesi. <laughs> Mimar şakacıymış ne diyeyim. Oda da oda olsa yani.
Aynen ya, örümcek ağ falan. Siz nerede pizza yapıyorsunuz lan? Ben buradan pizza almam.
Baksak mı kamera? <laughs> Biz güvenlik görevlisi miyiz? Neyiz? Kameralar.
Ah! Geliyor orospu çocuğu. Aaaa sikim.
<laughs> İşte abi yetişmek zor oluyor.
<laughs> Abi ha siktir lan.
Tilkiyi gördüm böylece.
Ben bir C'de tilki görmedim ki. Pezevenk tilki ya.
Ha, hayır. Tilkiyi görmedin ama kameralar yoktu yani gelmiş o sırada.
Ya. Continue, continue kanka. Of ya ananı devam et.
Oo, iyi tarafı ikinci geceden devam.
Ah. Bu ne lan? Saat şekli mi bu ne bu? Sende net görünüyor mu şu an ekran?
He. Şu an bende hiçbir şey gözükmüyor. Simsiyah bir ekran.
Hayır, kom genelde yani.
Ha evet. Zaten oyunun kendisi bu.
Gayet netim ya. Net, net olsun. Net, net olsun gerekiyor. Bir A'da hepsi yerinde. Bir C sağlam. Bir A bir C tamam. O rahatım. Bak abi. Bir A'dasın. Bir C'de.
Zor ya. Ne aynı anda bakmak falan bir de şarjda mı ne bir şey gidiyor. Saçma biraz.
Abi hiçbir tabletin şarjı o kadar hızlı azalmıyor. Aa, bizim ayı gitmiş. Nerede?
Tavşan lan.
Ya ananı avradını tavşan diyor. Merhaba. Çok tatlı görünüyorsun. Senin yiyesin geldi. Tilki yok. Tamam bir B. Ne haber? Kanka. Asiktir gitti.
<laughs> iki B iki A'ya falan bakacağım o zaman. Gittiyse.
bir B'de şey var.
O Ç- Chico.
Ne var?
Aa dur. Bir şeyler yakınlaştı abi.
Bir dakika. bir B'de tavşan var. Az önce şey vardı.
Abi değil mi?
Nerede o?
Abi. Abi. Chico.
Ananı. Kamera altıda.
It's me. It's the ben falan. Abi. Ben şimdi kapılara bakmamız lazım.
Bu, bu ne kır, bir şeyler kırıyorlar lan. Bu ne oğlum, hep aynı şeyi yapıyoruz ya. <clears throat>
Aç kapı aç. Temiz.
iki A temiz. iki B'de zaten iki B abi zaten iki B'ye baksam bile görün görünmüyor ya.
iki B'ye bakma bence.
On siktir. Tavşan sağ tarafta. Burada direkt.
<laughs> Ayı olmasın o ayı. Abi sen karıştırıyorsun ama yine tavşan.
Hayır, tavşan tavşan değil hani sarı renkli ördek lan.
Benim ona cici diye isim geliyor. Güzel. Abi demek ki onun özelliği sağ taraftan geliyormuş. Sağ. Dikkat et.
Oğlum sen öyle konuşma bak.
Dikkat et.
Oğlum. <laughs> Arada vurdu. A dört A'da. Aa. Kim?
Abi ağzı ne biçim kaymış onun. Abi tilkiye de bak artık göz.
Abi Allah çarpsın ben ne yapayım?
Abi tilkiye bak. Tırstım tilkiyi. Benim en, en tırstım tilkiye.
Tilki. Asiktir tilki burada anana. Allah abi. Hadi bir saat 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 hadi üç olsun ya. üç olsun ya. Bakıyor.
<laughs>
Şurada izin şey var.
Oo. Abi tilki çıkınca
Abi sağ taraftan da gel. Ah siktir. Ben hala burada mı? Değil.
tamam bırak. Aa, o orada değilse tilki oradan gelecek.
Değişik olaylar oluyor şu an.
<laughs> Aynen abi. Şu an üçüyle baş ediyorsunuz. <gasps>
Abi camdan bakıyorsan da kapıyı kapatsan ne olacak? <laughs> Değil mi?
Sola da bir bak. Işığı bir yak ya da.
Bak ki.
Hala orada. Orada.
Let's eat yazıyor üstünde.
Hadi yiyelim. Ya bir gidelim biz. Kapıyı açacağız. Abi tilki gelecek oradan, ben hissedebiliyorum.
Abi Allah Allah, değişik bir oyun ya. Grafikleri kötü ya.
Hareket edebilse bence daha iyi olur.
Aynen aynen, hareket edebilsek keşke daha iyi olur.
Ve seni kovalıyorlar, sen kaç.
Aslında Slenderman falan indirsek
O da olabilir.
bugün korku günü olsun.
Aynen.
Evet. Aslında kapanmıyor. Aa! No! I no no. Bir dakika, I no diye bir şey yok zaten. Asiktir. Abi kapanmıyor. Abi kapan.
Işığı aç.
Kapan açılmıyor abi. Bozuldu galiba. Bozuldu. Aa! Ya ananı avradım ya. Orospu çocuğu ya. Nasıl bozuldu?
Buldun mu?
Pezevenk.
Bence kapıyı açık tutacaktın. O kafasını çıkaracaktı öyle. Yani.
Ha, o da olabilir.
Çünkü camdan baktı sadece. Selamün aleyküm çekti.
Hadi bismillah. Yeniden başladık. Bu, bu video var ya, bir saat olsa da yüklenecek bu video.
Tamam.
Adam ol ya.
<coughs> Bence bir geceyi halledince bir videoyu durdur. <laughs> Çünkü bizim bir gecemiz
Aa, aslında gece gece mi yüklesek, ne yapsak? Olur mu? Ee, gece bir gece atlasak da öyle mi yüklesek?
ne? Bilmem. Olabilir. Milleti korkutalım.
Abi yok bir ağda ya. Örtse üç dört B yani.
Abi hangi ara hareket ediyorum? Biz yeni geldik.
Bismillah ya. Yemin ediyorum bismillah. Dur ya. Bir sakin ya.
<laughs> Girer girmez kansere bağlıyor.
Abi direkt kanser oldum ya. Hasiktir, bir kapalı.
Abi ayı hiçbir şey yapmıyor bak.
B kapalı. A B'den gitmiş.
Hep şeylere yaptırıyor yani. Ayı.
beşte. Şu an beşte. Ayı mı tavşan mı hangisi bu? Asiktir, o da gitti. Abi niye kameralardan ne istiyorlar?
Sürekli açıp kapatıyorsun ya, bilmiyorum yani belki ondan da şey olmuş olabilir. Abi durmadan yapmasana şunu.
Niye lan?
Zaten yüzünü çıkardığında göreceksin yüzünü.
iki A'da. Şu an bir tanesi iki A'da. Ikea. Anladın mı?
O zaman sola hazır ol.
Cem anladın mı Ikea?
Ne?
Ikea. Anladın mı?
Kia.
Ikea. Alışveriş merkezi var ya.
Abi Allah belanı.
<laughs>
<laughs> İkiye bak.
bir C'de tilki yok. B'de gerizekalı.
Oo.
Oğlum bu ördeğe Allah çarpmış lan.
Abi WhatsApp bakışı. Aynen lan o çene kaymış böyle.
Ablam sana ne oldu ya?
<laughs>
Böyle tövbe bismillah. Bu iki, iki A'da hala. iki A'da. iki A'da alışveriş yapıyor.
Valla ayı bir bok yapmıyor. Hep yardımcılarını yaptırıyor. <laughs> Ama oyunun adı ayıyla geçiyor.
Ya ayı şu an.
Freddy. Bence son gecemiz ayıyla geçecek. <laughs> Ses kaydediyor mu? Kamera.
Aynen. B'de bizim ördek var. C'de tilki yok. A'da A'dan gitmiş.
Ha, gelecek o biraz.
Gel abi seni bekliyorum. Şöyle, dur diğer tarafa bakayım. Okey temiz. Şuraya bakayım. Gel abi bekliyorum seni. Gel. Abi gelsene. Aman mı o?
Bugün indirir misin Slender oyunu?
Hemen indiririm oğlum. Zaten bir gigabayt yoktur oyun. iki dakika iner. Ha iki A'ya geri gitmiş.
Sağ.
Güzel. Ee, bir B'deki yok şu an.
Bir A yok mu şimdi?
Şu an bir B'deki yok. Bir ördek yok şu an. Hassiktir kapıda. Kapıya ayı gelmiş abi.
Hazırlıklı ol, kapıyı kapatma. Abi orada celebrate yazıyor. Celebrate'in anlamı ne?
Ünlü galiba.
Bakayım bir.
Bak bak ünlü olması lazım. Şan şöhret şartı. Gelmiyor lan ayı.
Bunlar mı?
Bilmiyor.
Bunlar mı? Lütfen.
Üçe gitmiş.
Kutlamakmış lan.
Aa. Abi yedide ördek var. Ayı hala olduğu yerde duruyor. Tilki yok ortada. üçte ayı var. yedide ör-, ördek yok artık. Ördek yok yani.
Ya kurduğun cümle bu. Ayı hareket etmemiş. Üç tane ayı var. Üç tane ay var lan.
<laughs>
Sen bir
Bu ayı. Bak hayır, bu ördek.
abi ne ördeği adamı Allah belanı. <laughs> Bir bakar mısın?
Abi ör-, ördek kayboldu. <laughs>
Ördeği edeyim. Sen bir bakar mısın? Dükkandan çıkmış.
Abi vallahi ördek yok şu an.
Sen bir üçe bakar mısın?
üç. üçte tavşan var.
Ha. Demek ki kamerada ördek vardı.
dört temiz.
Kafam karıştı dur. <laughs>
dört B temiz. altı yok, yok zaten altı.
Abi sen şu kamerayı bir kapat. Kafam karıştı. O değil de camdan çok güzel baktı lan, sapsarı oluyor. Sarı renk seviyorum. Gittin bunu ördeğe benzettin ya.
Bizim tavşan hala burada duruyor.
Ayıyı ördeğe benzettin. Helal olsun. Ha bak o ördek değil miydi?
Hayır, o ayıydı. Kamerayı koparttılar yine kanka.
Abi ayı üçteki. Allah aşkına neyse, yaratık yaratıktır.
Teknolojinin tek aynen yarısı, aynen ya, yarısı yarısı lan.
Gidip ördeği ayıya, ayıyı da ördeğe benzetiyorsun ya, helal olsun.
Abi bunlar ne, nasıl yani? Bunların teknolojisi ne? Uzaylı falan mı bunlar?
La bunlar Terminator gibi bir şey. Yani hem robot.
Acaba ışığı kapatıp açmasak, çünkü ışığı açtığımızda dikkatlerini çeker, buraya falan gelirler.
Bence de yapma.
Evet, şu an yedide kameraya bakıyor.
<laughs>
Aa, üçte tavşan yok kanka. ikide de yok. bir, iki B'de de yok.
Sen bir tilkiye.
Okey, burada. Gelmiş kapıya.
Allah'ın dilencisi. Sen bir...
Gitmiş.
Niye geldin?
Niye geldin lan? Arkadaşa bakıp çıkacaksan söyle yani. Şimdi bizi de burada şey yapma yani, korkutma.
Abi tilkiye ya, tilki ya. Bak ya.
Abi tilki çıkmış, evet çok güzel. Tilki de kafayı çıkartmışlar.
Bir tilki. Bence dayanalım en son ayı. Abi ayı hem üçte hem hareket ediyor.
Aa, bu ne abi?
Abi o
Şu beşte beşteki ne? Bir bakar mısın? Ne bu?
Slenderman.
Hayır, hayır. Anam ya.
Valla bilmiyorum. O da o sırada dükkana giren masum bir hırsız ölüyor.
Kitchen zaten bozuk.
Niye girdin buna filan yani. Bence o kitchen'da pizzalar yapılıyor. <laughs> O değil de sana yaklaşanlar var.
Ya iki A'da biri, iki A'da biri var. Ayı var galiba. Ayı değil, şey var. Ee, hala iki A'da okey. üçte üç temiz, bir C'de hala tilki bakıyor.
Abi ayı hareket et.
Altıya bakmıyoruz. Altı bulduk. Bitti kameralar.
Tilkiye bakar mısın?
Kameralar bitti. Fuck you.
Kapat. Abi beş dayan.
beş mi oldu?
dört hayır hayır.
Ne dört? Ha.
Gözünü seveyim be.
Abi bitiyor. Niye bitiyor ki? Hayır niye bitiyor? Bitti. Bence var ya şu kameranın canı son. Ha elektrik bitince şey oluyor. Otomatik geliyorlar.
Galiba öyle.
Ha sürekli ışığı kapatıp açmayacağım o zaman. Gel hocam gel gel. Gel. Hep soldan geliyorsun sen ama.
Bence dayandık abi.
Bence iyi, bu sefer iyiydi. Bu sefer gayet güzeldi.
Abi bak o, o şey bitene kadar dayanacaksın sanırım.
Bu sefer korkmayacağım.
Ne oldu abi?
Korkmayacağım bu sefer. Ekrana geliyor ya. Korkmayacağım. Gelmedi lan.
Allah rahatlıkla
Ananı korktum yine ya. Of.
<laughs>
Baktım gelmiyor falan. Ah. Ya sizin televizyon, televizyonunuz bozulmuş abi.
Bak abi o ışıkları sürekli açıp kapatmayacaksın. Zaten onlar kafasını uzatınca gözükecek. Sen videoyu durdur.
Hayır, karanlık olunca görünmüyor. Bir de açmam lazım.
İkinci videoyu çeken çok uzun oldu bu çünkü. Ha, bu koyarsın bunu da bu part bir oldu.
Tamam bu ilk bölüm olsun. Hadi biz kaçıyoruz genç. Aa! Ay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. İlk çıkışımız da böyle olsun.